Arkadaşlar selam. KuCoin borsası Türk kullanıcılarına özel en az on beş dolar değerinde ödül dağıtıyor arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmayın çünkü hiç yatırım falan yapmıyoruz. Vadeli işlemlerde hacim yapmıyoruz. Çok basit. Burada da yazıyor zaten bakın. Ödül bir diyor. Etkinlik süresince KuCoin vadeli işlemler hesabını aktive eden tüm kullanıcılara beş ila yirmi dolar arasında bir bonus vereceğiz diyor. Ee, yani direktman bu sizin hesabınıza yatacak. Şimdi arkadaşlar KuCoin borsasına kayıt olmadıysanız ben aşağıda link vereceğim. Oradan kayıt olursanız daha düşük komisyon ücretlerinden yararlanabilirsiniz. Yani sizden bir para gitmiyor arkadaşlar. İsterseniz oradan kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar bakın burada türev işlemler var. Türev işlemlerden vadeli işlem klasiğe tıklıyoruz. Ve önümüze böyle bir e, form geliyor diyelim. Futures ticaretini etkinleştir diyoruz. Evet. Ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi etkinleştirdik. Şu anda her şey tamam. Aslında tek yapacağımız şey buydu. Şu anda arkadaşlar biz ödül biri yaptık. E, ve diyor ki kişi başı on U S D T vadeli işlemler deneme bakiyesi. Bu da arkadaşlar ilk kullan ilk e, formu dolduran on bin kullanıcıyla sınırlı arkadaşlar. Acele edin yani. Bunda e, kazanırsak on doları ne kadar katlayabilirseniz e, karınızı çekebiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir şey. E, bu da bin beş yüz dolarda ekstra ödül havuzu. Bu da arkadaşlar e, vadeli işlem hacmine göre verilecek. Yani arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi ödül birden yararlanıyoruz kesinlikle. E, buradan da yararlanabilirsek güzel olur. Bu da bize gelirse ilk on bin kullanıcıya girersek. Zaten dört Nisan'da başladı dün. dokuz Nisan'a kadar da süresi var. Bence kesinlikle katılın. Şimdi tek yapacağımız şey arkadaşlar şurada e, vadeli işlemleri aktif ettikten sonra formu doldura tıklıyoruz. Bizi buraya atıyor arkadaşlar. Ve burada da sadece tek bir şey dolduracağız. O da kendi U I D'mizi buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Bu U I D nerede? Hemen arkadaşlar bakın şuraya geldiniz. Şurada bir U I D'niz var. Bu herkesin farklı. Bunu kopyalıyorsunuz. Bu sizin kimliğiniz gibi. Bunu buraya yapıştırıyoruz ve göndere tıklıyoruz. Şu anda bitti arkadaşlar. Ee, umarım ilk on bine de gireriz. Oradan da ekstra bir ödül alırız. O yüzden elinizi sıkı tutun. Hemen yapın derim ben. Ee, video bu kadar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.